Evet, Atan'ın bağlantısında bir sorun oldu. Tabii orada da çok yüksek bir gürültü var. Bağlantı tekrar kuracağız. Arkadaşlarımız hazırlıyor. Şu anda Mourinho ile Ali Koç'u masaya doğru yürürken görüyoruz. Az sonra resmen Fenerbahçe'de olacak Mourinho imza törenini canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Fenerbahçe taraftarı çok heyecanlı. Mourinho'nun gelmesinden dolayı görüyorsunuz. Biz de geçtiğimiz dakikalarda da canlı olarak stat'taki o coşkuyu, o heyecanı da verdik. Evet, şimdi başlıyor imza töreni. Ali Koç konuşacak sanıyorum öncelikle. Evet,
Fenerbahçe'miz için tarihi anlara tanıklık ediyoruz dedik. Az sonra gerçekleştirilecek imza töreni öncesinde konuşmalarını yapmak üzere sözü Başkanımız Sayın Ali Koç'a bırakıyorum.
stadı dolduran binlerce Fenerbahçe taraftarı sloganlarla, alkışlarla Mourinho'ya sevgi gösterisinde bulunuyor. Evet, Mourinho gibi kariyeri başarılarla dolu bir teknik adamın Fenerbahçe'ye gelmesinden dolayı tabii taraftar çok coşkulu, çok heyecanlı. Evet, dediğimiz gibi yani Mourinho'nun gerçekten kariyeri başarılarla dolu. Çalıştırdığı takımlarda almadığı kupa neredeyse kalmamış Avrupa Kupası. Avrupa'nın 3 kupasını da almış bir teknik adam. Ve şimdi Fenerbahçe'de o coşkuyu, o heyecanı, taraftarın beklentisi çok büyük tabii Mourinho'dan. Şampiyonluk hasretine Mourinho'nun son vermesini bekliyor Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe camiası. Beklenti çok çok yüksek Mourinho'dan. Ve az sonra da o imza töreni gerçekleşecek.
Büyük Fenerbahçe ailesi, Büyük Fenerbahçe taraftarı, kurulduğumuzdan bu yana 100 yılın üzerinde maçlarımızı oynadığımız mabedimize, bu tarihi güne hoş geldiniz.
Mabedimizle beraber ekranlarda bizi seyreden milyonlarca taraftarlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün kulübümüz adına çok önemli, çok kıymetli, tarihi bir adıma camiamızla hep birlikte beraber adım atıyoruz. İnşallah Allah sonunu hayırlı getirir. Teknik direktörümüz Mourinho'ya, hepimiz adına, milyonlarca Fenerbahçeli adına dünyayı sarsan bu büyüklüğe, bu eşsizliğe, bu tarifsiz sevgi ve aidiyete hoş geldin diyorum Sayın Mourinho'ya. Kendisi tartışmasız yaşayan, hayatta olmayan tüm hocalar arasında dünya tarihinin gördüğü belki de, belki de değil kesinlikle ilk 5 en iyi hocadan bir tanesi. Şu an huzurlarınızda Fenerbahçe'mizin geleceği için, Fenerbahçe'mizin şampiyonlukları için bizi tercih etmiştir. Kendisine hoş geldin diyorum, hayırlı olsun diyorum. Dünyada kendisi dünyanın en büyük kulüplerinde 4 kez yılın teknik direktörü unvanını kazanmış. Ulusal ve uluslararası kulvarda 27 kez kupa kazanmış. Şu an dünyada tek 3 UEFA kupasını kaldıran hoca olmuş ve adını Ve adını dünya futboluna yazdırmış, sadece başarılı değil, dünya markası olmuş bir teknik direktörümüz vardır. Bugün attığımız bu imza, Fenerbahçe'yi taşımak istediğimiz seviyenin, yer almayı hedeflediğimiz kulvarların müjdesidir, müjdeleyicisidir. Başka kulüplerdeki, başka liglerdeki winner hoca konumunu burada da bize gösterecektir. Sadece dün gece Londra'da Şampiyonlar Ligi finalinde maç öncesi, devre arası ve maç sonrası yaptığı yorumlarla, kendisine sorulan sorulara verdiği cevaplarla hem ülkemizin hem de Fenerbahçe'mizin daha memleketimize gelmeden olağanüstü bir tanıtımını yapmıştır. Ve yapmaya da devam edecektir. Bu imzayla hocamızı teknik direktör kimliği kadar ve hatta daha fazlasıyla Fenerbahçe'nin verdiği mücadeleyi dünyaya anlatabilecek, tüm dikkatleri üzerine çekebilecek şekilde bir yansıma gücü olarak da etkisini ayrıca gösterecektir. Futbolda, sadece futbolda değil, dünyada pek çok konuda ama futbol konuştuğumuz için futbolda önemli profiller bazen saatlerce, günlerce anlatmaya çalıştığınız gerçekleri bir cümleyle tüm dünyaya duyururlar. İşte hocamız Sayın Mourinho o isimlerden en önemlisidir. Burada bulunan herkesin istisnasız ve milyonlarca Fenerbahçeli'nin Fenerbahçe'ye hizmet etmek tek hedefidir, böyle olmalıdır.
Evet, zaten hali hazırda çok kuvvetli kadromuz var. İnşallah hepsini muhafaza edeceğiz. Olağanüstü bir teklif gelmediği takdirde üstüne de koyacağımız oyuncularla beraber zaten bu senenin gerçek şampiyonu biziz ve seneye hepimizin arzuladığı, hedeflediği cam tavanı kırarak ulaşacağımız şampiyonluk önümüzdeki şampiyonlukların habercisi olacaktır. Sezonu beklemek hepimiz için zor. İçimiz içimize sığmıyor. Heyecanımız, umudumuz sonsuz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Fenerbahçe'nin önü açık olsun. Yaşa Fenerbahçe!
Başkanımız Sayın Ali Koç'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ve şimdi sözü hep birlikte
Good.
ve şimdi sözü dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'ya bırakıyoruz.
Yeah. Tünaydın. First of all, I want to thank you for your love.
Öncelikle sevginizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
The love that I feel from the first moment where my name was connected with Fenerbahçe.
Sizlerden aldığım his şu ki adım Fenerbahçe ile geçtiğinden bu yana göstermiş olduğunuz sevgiyi derinden hissettim.
Normally, a coach is loved after victories. In this case, I feel that I am loved before victories.
Normalde bir teknik adam elde ettiği zaferden sonra bu büyük sevgiyi görür. Ama bunun hemen başında, bunun öncesinde bu sevgiyi hissedebiliyorum sizden.
And that for me is a big responsibility, is a big responsibility that I feel, and I promise you that from this moment I belong to your family. This shirt is my skin.
Bu da aynı zamanda bana büyük bir sorumluluk veriyor. Sizlere söz veriyorum ki şu andan itibaren ben de sizin ailenize aitim. Bu forma tıpkı benim bir derim gibi, bir kemiğim gibi.
Football is passion. As I was saying, football is passion, and there is no better place to feel that passion.
Futbol sizler bizler için bir tutkudur ve öyle zannediyorum ki bu tutkuyu hissedebileceğimiz en iyi yerlerden bir tanesindeyim.
Since the moment I met with President Ali Koç, I wanted to play for you, because in the end, you are the soul of the football clubs. And since the moment I met him, since the moment I understood his ideas, his project, I wanted to play for you. I want to be the coach of all of you.
Sayın Başkanımızı tanıdığım günden bu yana gerçekten şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki buraya sizler için burada olmayı gerçekten çok istedim. Sizler çok büyük bir taraftar grubusunuz ve bunu tüm kalbimle söylüyorum ki sizin bu tutkunuz için burada olmayı gerçekten çok istedim.
I want to work for Turkish football. I want to work for the Turkish league. I want to help to improve. But the most important thing for me is not Turkish football, is not Turkish league, is Fenerbahçe.
Türkiye futbolu için, Türkiye Ligi'ni geliştirmek için, yardımcı olmak için gerçekten burada çalışmak istiyorum. Ama en önemlisi ne Türk futbolunu geliştirmek ne de Türkiye Ligi'ndeki Türkiye Süper Ligi'ni geliştirmek. Asıl önemli olan şey Fenerbahçe.
And just to finish, <laughs> stop. And just to finish, I want to say that from the moment I signed my contract, your dreams are now my dreams.
Son olarak sözlerimi şu şekilde bitirmek istiyorum. Şu dakikadan itibaren, imza atacağım andan itibaren sizin hayalleriniz benim hayallerim.
Thank you, coach. Evet sevgili taraftarlarımız, bugünkü imza törenini biraz farklı yapacağız. Bir kere hocamızın taraftarlarımızla bir gönül imza töreni olacak. Bu bağlamda yönetici arkadaşlarımdan rica ediyorum. Her bir tribünden birer kişiyi sahneye almanızı, bu imzayı taraftarlarımızla hocamızın atmasını istiyoruz. Arkadaşlar, mümkünse iki hanımefendi, bir erkek taraftarımızı sahneye alıyorum. Come coach.
Evet, imza töreni düzenleniyor Mourinho için. Ali Koç konuştu önce, Fenerbahçe Başkanı ve Mourinho ile Fenerbahçe'nin yüksek hedeflerini gerçekleştireceklerini söyledi. Sonra Mourinho sözü aldı ve taraftarı şöyle seslendi öncelikle: sevginizi derinden hissettim dedi. Bu da bana tabii büyük sorumluluk veriyor dedi.
Ben de bu dakikadan itibaren artık sizin ailenize aidim dedi. Bu forma tıpkı derim gibi dedi. Yani bundan sonra bedenimin bir parçası dedi. Ve sizin hayalleriniz benim de hayallerim bundan sonra dedi Fenerbahçe taraftarına. Şimdi o seremoniye geçilecek ama biraz önce Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da söyledi. Biraz değişik bir seremoni yapacağız bu sefer dedi. Taraftarları da aldılar sahneye, görüyorsunuz. Tüm tribünlerden birer kişiyi de sahneye aldılar. Mourinho böylece taraftarla da birebir buluşmuş oldu. İmza töreninde de evet, özellikle kadın taraftarları sahneye davet etti Ali Koç. Ve birlikte fotoğrafta çekiliyorlar şu anda. Birazdan da o imza törenine geçilecek. Tabii Mourinho efsane bir teknik adam. Artık söylemeye gerek yok herhalde bunu. Kariyeri başarılarla dolu bir teknik direktör. Pek çok takımı çalıştırdı ve neredeyse almadığı kupa kalmadı. Özellikle Avrupa'nın 3 kupasını da çalıştırdığı kulüplerle kazandı, aldı. Şimdi tüm gücüyle Fenerbahçe için çalışacağını söyledi.
Büyük Fenerbahçe taraftarımız. Bugün Fenerbahçe'ye sonsuz aidiyetle bağlı taraftarlarıyla dünya futbolunun efsanevi teknik direktörlerinden Jose Mourinho arasında bir gönül kontratı imzalıyoruz. Bu sadece imzaların resmiyete döküldüğü bir anlaşma değil.
Evet, Fenerbahçeli taraftarın coşkusu, heyecanı çok yüksek tabii.
Bu aynı renkte buluşan kalplerin, aynı ruhta buluşan inancın, aynı umuda bağlanan yüreklerin imzası.
Stat tıklım tıklım dolu.
Mourinho, kariyeri ve zaferleriyle herkesin takdirini kazanmış bir lider, önemli insan.
Bu tarihi anlara tanıklık etmek istiyor Fenerbahçeliler, sarı lacivertliler.
Onun Fenerbahçe hikayemizde yer alması bizim için büyük bir gurur kaynağı. Mourinho ile taraftarımız arasında yapılan bu gönül kontratı, umutlarımızı yeşerten bu hikayenin ilk sayfasıdır. Aramızdaki bu bağ, Fenerbahçe'yi daha güçlü, daha kararlı ve daha tutkulu bir şekilde yarınlara taşıyacak. Onun gibi bir liderin varlığı ve renklerimize bağlılığı, başarı dolu yıllarımızın habercisidir. Biz, büyük Fenerbahçe taraftarına düşen görev, bu eşsiz birlikteliği her zamankinden daha güçlü desteklemek, sarıp sarmalamak, mücadelesini kucaklamaktır. Birlikte, omuz omuza, kalpten kalbe kurduğumuz bu bağla Fenerbahçe'mizi zirvelere taşıyacağız.
Şimdi hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek için hep birlikte büyük bir aile olarak yürüyelim. Bu yol bizi kupalara, şampiyonluklara, zaferlere taşıyacak.
Evet, az sonra, dakikalar sonra o imza törenine geçilecek. O seremoniyi göreceğiz canlı olarak.
Büyük Fenerbahçe taraftarı, dünya ünlü teknik direktörümüz Jose Mourinho şimdi sizleri selamlayacak.
Evet, şimdi Mourinho Fenerbahçe marşı eşliğinde taraftarı selamlıyor.
Şimdi hep birlikte tarihe tanıklık edeceğimiz o büyük an geldi. Ve imzalar atılıyor.
Evet, İmzalar atıldı. O tarihi an Mourinho imzayı atıyor efendim. Şu an itibariyle artık Fenerbahçe'nin resmen teknik direktörü. Evet, imzalar atıldı. Şimdi Mourinho taraftarı selamlayacak. Öyle anlıyoruz. Bu arada bir taraftar da sahneye geldi. Evet, Mourinho aslında biraz önceki konuşmasında duygusal bir konuşma yaptı. Yani Fenerbahçe taraftarına şöyle seslendi. Sevginizi derinden hissettim dedi. Bu coşku, bu sevinç anlaşılan o ki çok etkilemiş Mourinho'yu. Evet, bu da bana çok büyük bir sorumluluk veriyor dedi. Ben de artık sizin ailenize aidim dedi. Bu forma tıpkı artık benim derim gibi, bedenimin bir parçası gibi dedi. Sizin hayalleriniz benim hayallerim dedi ki Fenerbahçe taraftarının, sarı lacivertlerin zaten Mourinho'dan beklentisi çok çok yüksek.
Şampiyonluk hasretine Mourinho'yla son vermek istiyor. Tabii Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe camiası 2 yıllık bir sözleşme imzaladı. Onu da hatırlatayım tekrar. Az önce, sadece birkaç dakika önce Mourinho o imzayı attı. O tarihi anlara da biz de canlı olarak tanıklık ettik.
Büyük Fenerbahçe taraftarı, hazır mıyız?
Ekranlarınıza taşıdık. Evet, şimdi de stada indi, tekrar sahneden iniyor. Ali Koç'la birlikte Mourinho taraftarı selamlayacak.
Atılan imzaların ardından dünyaca ünlü teknik direktörümüz Jose Mourinho şimdi sizlerle bir araya geliyor.
Taraftarın ilgisi, sevgisi, coşkusu çok yoğun tabii. Yani kelimelerle anlatmaya yetmiyor sanıyorum. Görüyorsunuz, siz de izliyorsunuz o anları. Zaten stat tıklım tıklım dolu, hınca hınç dolu. Fenerbahçeliler, sarı lacivertler bu tarihi anlara